Perşembe gününden herkese günaydın. Her biriniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ah, güne başladık. İnşallah <laughs> uyandık. Bakalım sonunu da getiririz. Uykulu uykuluyum daha. Videonun başında gördüğünüz <laughs> görüntüler akşamdan. Dedim Zeynep şöyle dedim. Yemeği bir aradan çıkar. Yarın da bir kolaylaştır. Oturdum oturdum. Yemeğimizi de yaptık bugün. Oy, yemek derdimiz yok. Ama pilav yapacağım. Bulgur pilavı. <laughs> Bulgur pilavı yapıyormuşum. Yanına bir de pilav yapalım. Tamamdır. Ekmeğimiz de var. Oh çok şükür. <laughs> Çıkmak da yok. Hiçbir şey yok. Böyle umarım relax güzel bir güne <laughs> başlıyorumdur. Koşturmaca olmadan. Değil mi kuzum? Zaten çalışacağız 4'lere kadar. Karanlıkta kuşlar ötüyor. Acayip bir şekilde.
Değil mi kızım? Yok, o kadar yukarılara gitmeyeceğiz. Bak buradan dönüyoruz. Gel aşkım. Şuradan döneceğiz. Tamam mı? O kadar yukarı gitmiyoruz. Oh kızım. Daha kahvemi içemedim. İşte bu filmin işi. Şimdi tepeye istiyor ama tepeye gidemeyeceğiz. Tepe çok uzak. Evet, sabah saat 4.30, tamam mı? 4.30 bak. Bizden başka biri var mı sokakta? Aa, olmaz böyle. <laughs> Normalde alt tarafa gidiyorduk. Ama şimdi üst tarafa istedi. Pufi. Ay sabah bizimki böyle. Ne oldu acaba? Neyin kokusunu alıyor? Sakinleşemedi bir türlü. Fırta fırta geziyor. Ay yandık, dağ bayır gezdirecek beni şimdi. Ve gidiyoruz. <laughs> Son iki. Son iki. Bugün de sayarsak. Normalde saymam ama <laughs> olsun. Son iki. Sabah uyandık. Uyandık ya. Başladı günümüz. Biter inşallah. Arabamız nerede? Mehmet de telefonunu unutmuş, döndü. Tam çıkıyorduk kapıdan. Oh, hadi bakalım. Hemen yani saniyeler içinde yanınızdayım. İşi bitirip geliyorum hemen. Bugün de atlattık çok şükür. En azından iş konusunda <laughs> günü kapattık. Oh, çok iş var. Hayırdır acaba, neden bilmiyorum. Pazar günü de çalışılabilme ihtimali varmış. Biz izinliyiz ya. <laughs> Pazar günü hala burada mısın dedim müdür. <laughs> Dedim buradayım ama ben dedim izinliyim. Olsun diyor. Ekstradan diyor saat. Sonra dinlenirsin. Ha işte günlük diyor yövmiye 2 katı falan. Dedim bakarız. Ama daha belli değil. Cuma akşamsı söyleyecekler. Gerek kalacak mı kalmayacak mı diye. Oy oy. Neyse pazar günü düşünemeyeceğim şimdi. <laughs> Çok da gerek olursa, yani gerek duyarlarsa geliriz de. Arada bir hayır demeyi de bilmek gerek değil mi? Yorulduk. Bugün de çok güzel yorulduk. Şimdi gidelim dinlenelim. Sonra tekrar yorulalım.
Hayırdır oğlum? Bil bakalım niye böyle yapıyor. Tamam.
Var cebinde. Et var et.
Yapma öyle. Sen ne yaptın Leyluş'um bugün? Ha?
Yemek yaptım.
Ne yemeği yaptın? Tamam vereceğim. Dur, dur vereceğim. Sana soruyorum alo.
Etli bilmem ne.
Etli. <laughs>
Of, çok yoruldum ama.
Ay bilmem ne acaba. <laughs> Ne? Kızım sen de istiyor musun Pufi? Al bakayım. Pufi kim gelmiş? Kim gelmiş? Cengiz gelmiş. Hadi yiyin kemiklerinizi. Leyluş'umun bilmem nesine bakmaya geliyorum. Ha, pilav. Bilmem ne nerede acaba? Fırında olabilir. Efendim? Fırında da yok. Kız nerede sen o etli bilmem ne? <laughs> Etli bilmem ne arıyorum. Açtım, pilav var.
Dur şimdi önce bunu göstereyim.
Ne o? Aman Allah'ım bu ne?
Magnolia.
Kendin mi yaptın?
Evet.
Aferin, hemen bir tane tadına bakalım.
Tabii hemen hemen.
Hemen.
Şimdi yemeğimi göstereceğim.
Aferin. Yemeğin nerede ki? Mutfakta olması gereken yemek nerelerde acaba? Ha dışarı mı çıkardın? Allah seni.
Ich komm.
Acıkmış galiba. Mama mama geziyorlar arkan sıra.
Ich komm gleich annem. Ich bring dir das Essen.
Kız nereye gidiyoruz?
Yemeği almaya gidiyorum.
Bahçede mi yaptın yemeği? Kızım al, al etini al. Al yiyecek çakal. Ben bahçeye aldım o etleri. Dayanamadılar. Oh, oh kurulmuş bizimki. Vah vah vah. Koltuklar çıkmış. Burada mı yaptın onu?
Evet.
Üşenmedin. Kız bu ne biçim tencere? Vay vay vay. Ay ellerine sağlık.
Yandım.
Hala sıcak baksana duman.
Aç mısın?
Yok aç değilim de ben de akşamdan yaptım.
Tut hadi götürelim. Ama ellerimiz biraz pislenebilir.
Bir sensin.
Dur.
Kız o ne?
Dur. Berat.
Tamam tuttum. Hadi bakalım. Yemek. <laughs> Ay Leylüş'üm iyi yapmışsın valla. Elime o şeyden isten koktu.
Üstüm başım şey oldu.
İsten isten. Basilikum mu aldın?
Hı.
Bunun Türkçesi neydi?
Fesleğen. Sabunla yıka.
Çıkmıyor da. Dur. Tencereyi nereye koyduk enişte? Siyah oldu ellerimiz.
Hep senin başının altından çıkıyor değil mi bunlar?
Güzel mi böyle? Noch ein Stück.
Odun ateşinde Leyluş'umu hayal edemedim. <laughs>
Buradan çekmen lazım. Yemeği görmeleri lazım.
Bitte?
Gördük biz arkada gösterdi.
Ja, ich habe auch diese scharfe Würstchen von Bakkal geholt, falls du nicht satt bist, okay?
Gördük. Bunlar da beni yiyecek. Doymadılar. Onlar bahçeye o yetler oğlum. Ay, bu da atlıyor. Dur. Dur tek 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 gelin. Hadi oturun bakalım.
Yoğurt tutarım şimdi aklım diyecekseniz. Ha?
Oy ben de oturayım şuraya. Bekleyeyim Leyluş'umu. Koysun çocuklara, çolukları, çocuk, <laughs> enişteme çocuklara.
Ben yemeyeceğim kız.
Doyursun.
Ben sonra yiyeceğim.
Yok ablam koysun diyorum. Yemeğe oturayım şuraya.
Okay.
2 dakika oturamadık ki. Ben de bulgur pilavı yaptım. Akşam böyle sebzeli et attım fırına.
Adnan pilavı başka bir tabağa al istersen.
Yedi. Yeter. Aa üstümde.
Ay adamı doyuramayacağız. Doyuramayacağız adamı. Aman.
Aman kız var ya, belki temizliği kimseye emanet etmem ama bir aşçım olaydı iyi olurdu gı.
İki hafta vallahi 2 hafta hiçbir şey yapmayacağız.
<laughs> Bir arkasına bakıyor konuşurken. <laughs> Evet, o 2 haftanın rahatlığı, gelecek olan 2 haftanın rahatlığıyla full hizmet ediyoruz <laughs> şu anda. Ben bir de evde kalacağım ya 4 gün arkadaşlar. 4 gün şöyle o evi <laughs> aklayıp paklamam gerekiyor. Böyle tertemiz bırakayım. Geldikten sonra bir daha <laughs> temizleriz. Başka türlü içime sinmeyecek. Ama dediğim gibi temizliği belki öyle aman zaman biri gelip temizliğimi yapsın istemem. Çünkü ben inanın çocuklara bile yaptırmıyorum. Mehmet'in yani yapıyor onlar da bir de onların arkasından geçiyorum. Ama bir aşçım olsaydı iyi olur. <laughs> Hiç fena olmazdı. Bence aşçısı olan insanlar çok şanslı.
Zeyno, seninle önce bir magnolia götürelim.
Efendim. Aa evet. Gel buraya sen, biz Magnolia yiyelim. Sonra gidelim turlayalım. <laughs> Bize muzlu olan düştü.
Al bak.
Gördüm orada şeyli vardı, mavili falan. Ama bu daha güzel, muzlu.
Ben muzlu seviyorum.
Evet.
Onları Aras onları seviyor da o yüzden şey yap.
Aa, blueberry. Hadi bak. Hadi bize de afiyet olsun. Mis gibi Magnolia tatlısı göreceğiz şimdi. Ben Türk pastanesinde yedim. Çok güzeldi. Bakalım öyle miymiş? Leylişim yapabilmiş mi? <laughs> Ay nasıl yapılıyor acaba merak ettim. Kolaysa ben de yapayım benimkilere. Şimdi bakacağız pastanedeki gibi olmuş mu olmamış mı? Nasıl yaptın bunu şimdi?
Nefisyemektarifleri.com.
<laughs> Kız, ay kız çok güzel bu.
Hı hı.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Bak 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 <laughs> başımıza gelen. Etliyiz, mutluyuz, mutluyuz felsefesinde devam ediyoruz. Kaşık kaşık.
Valla mutlu, kilomdan mutlu değilim ama
<laughs> Ama genelde mutlusun.
yapacak bir şey yok.
<laughs> Yani.
3 kaşık nişasta, buğday nişastası aldım. 2 kaşık un, bir su bardağı şeker, 1 litre süt.
Çok güzel.
Süt.
Pişiriyor musun? Ne yapıyorsun?
Koyulaşana kadar devamlı karıştırıp kaynatıyorsun işte.
Sonra istediğini süslüyorsun. Bu bisküvileri kendin ezdin.
Sonra 2 kaşık tereyağı içine bir paket vanilya.
Aa, tava.
Hı? Çırpıyorsun. Nein.
Baba, magnolia isteyen sus. Sana yok kızım.
Ondan sonra biraz karıştır. Bisküvisini fazla koymuşum ben.
Böyle bir şey.
Olsun. Ondan sonra süslüyorsun işte dolaba. Hmm.
Kokturayım görsün. Yiyemez o. Ama görmek istiyor.
Hmm.
Ellerine sağlık valla.
Vallahi güzel olmuş.
Çok. Ben bakacağım. Neydi? Ne tatlısıydı bunun adı?
Magnolia.
Magnolia. <laughs> Ben onu belleğine kadar unutacağım. Ama bulurum tarifini.
Ben sana göndereyim.
Gönder.
Sitz. Sitz beide. Nein, sitz. Bleib. Nein, Puffy. Puffy, nein. Sitz. Bleib. Sehr gut. Bye.
Aferin benim kuzuma. Hava da bir güzel bir güzel. Giydim bu kalını. Baksana çok güzel. Düne benzemiyor. Böyle sürüp durma kız da hala iyileşmedin ha. Ne yapacağız sen ne bilmem. Türkiye patik alanda. <laughs> Leylüş'üm çalışmayacakmış arkadaşlar. Daha şimdiden ayrılmış izni.
O bir şey belli olmaz ama.
Evet, sizin işte belli olmuyor hiçbir şey. Ağaçlara bak.
Bakmışsın birisi tam bayramda hasta olmuş.
<laughs> Ha, sana bayram tatili verdiler. Ha, anladım şimdi.
Ay o ne ya, 9 gün bayram tatili.
Niye?
Hay bütün planlarım mahvoldu.
<laughs> Leylüş'ümün birazcık bürokrasi işleri vardı.
Oh.
Memurlar tatil.
Nereden çıktı, olur mu ya öyle şey?
Oluyor işte.
Hafta arası
Niye? Sen şimdi işin var diye insanlar dinlenmesin mi? Onlar da dört göz onu bekliyor bayram tatili.
son anda alınmış bir karar. Hiç de
Senin işine gelmedi değil mi? O yüzden bize de biri verse 9 gün bayram tatili. Bayramda hep işte oluyorduk. Bak bu yıl pazara denk geliyormuş. Pazar günü çalışma ihtimali var. <laughs> Görüyor musun? Kader kısmet, hep iş, hep iş, hep iş. Nasıl şeyimiz varsa artık.
Çalışacaksın, öyle yazılmış sana.
<laughs> Nasıl bir alın yazısı. Ama ihtimal sadece. Cuma günü ne kadar önden çalışacağımıza bağlı. Ve cumartesi biz yokuz, onların ne yapacağına bağlı.
Ama ben 2 ya da 3 senedir ancak daha yeni yeni bayramlarda evde kalıyorum.
Değil mi? Evet, sen de.
Yani hep çalıştım.
Hep kaç yıldır.
Dedim gidin kutlayın. Ben öğleden sonra kutlasam da olur. İşten sonra yani.
Evet, bu yıl Mayko da yok. Bayram bizim neyimize? Kendi kendimize.
Aynen.
Öyle insanın büyükleri olmadıktan sonra senin var.
Benim var canım. Sülale.
Sülale. Kaç tane eltin var? Bir sayamadım ben onu.
Üç.
Ha, 3. Ha evet, 3 tane.
Üç erkek, bir tane de görümcem.
Evet. İman ablaya selam olsun.
Evet.
Bir tane de görümce. Gel kızım. Bir meraklı arabalara, bir meraklı. Oh. İman abla çıktım bahçelere.
O da dişçiye gidiyordu az önce.
Ekti biçti mi? Pufi. Yok orada bir şey.
Dişi ağrıyor.
Ha. Geçmiş olsun. Benim domatesleri görsen çıkmışlar.
Gördüm.
Ha gördün mü videoda? Kız kaç gün oldu onlara ekelim Mehmet dediğim 15 Mayıs'a kadar. Ne olacak onlar burada? Dur bakalım dedi. Vata zaman.
Evet.
Ay kuş.
2025'teyiz canım.
Ne var 2025?
Onlar da artık yani hayata ayak uyduruyor.
Ha, onlar da update mi oldu diye.
Hızlı hızlı her şey.
<laughs> Güncellendi domateslerde. Bak erik ağacı dedi Mehmet.
Update gelmiş onlara.
Bu beyaz çiçeği görürsen beyaz açmış erik ağacı. Leylek görmedik ki erik ağacı diyeyim lazım bana.
İşte erik ağacı bu.
Evet, martinçka mı takacağım? Çiçek açmış.
Aa, ben çıkarmayacağım.
Ama leylek görmedim, nasıl çıkarayım?
Ben Likya yolunda taşıyacağım bunu.
Pufi beni Likya yolunda. Aa, biliyor musun bana yazmıştı benimkiler. Belki Türkiye'de görürsün Zeynep diye. Evet, Türkiye'de görebiliriz leylek. Leylüşüm sen hiç gördün mü orada? Yürürken.
Yukarıda ovalarda görebiliyor.
Hadi bakalım inşallah. Belki Türkiye'ye kısmet.
Olabilir.
Hiç, bizim burada var tarlalar, oraya hep geliyordu. Ama şimdi yok. Ya erken daha gelmediler.
Onlar da şaşırdı bence.
Olabilir.
Artık elimden düşecek yıprandı, hiç çıkarmıyorum. <laughs> Bulaşık yıkarken kolumda duşa hiç nasıl taktım hiç çıkarmadım. İnşallah leyleği uçarken görmeyiz arkadaşlar. Yerde konmuş şekilde görmek istiyorum.
Ben tam tersini biliyorum.
Yo, uçarken görürsen çalışarak geçecek yılın.
Evet.
İşte niye?
Bereket demek.
Bereket de kısa. Bir oturamadık, bir dururken göreyim. Ben hep uçarken görüyorum.
Oo.
Oo. Bir oturalım.
Olmaz olmaz, uçarken uçarken.
Bir yıl şöyle <laughs> uçarken uçarken diye. <laughs> Şirin'e selam olsun.
İlk defa böyle bir şey duyuyorum senden.
Evet. Artık yoruldum. Şirin ne diyor biliyor musun? Leyleği görmeden durmuyorsun. Leyleği uçarken görürsen ne yapacaksın Zeyno diyor. Ay Şirin Şirin. Ah bak gördün mü bizim erik ağacımız var. Mehmet sordu bizim erik ağacı çiçek açmış mı?
Bizim de var.
Dedim ben ne bileyim. Kız sen ne bakıyorsun dedi bana. Dedim ne bileyim.
Hakikaten sen nereye bakıyorsun bazen?
Ben erik ağacına mı bakıyorum? Baksana. Çok güzel. Ama elmalarda yok. Aa var. Elmalarda da var. Elmalara erken daha.
Nerede var elmalarda yok.
Bak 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 elmanın ucunu görüyor musun? Dur. Görmüyor Leylüş'üm. Hemen gösterelim. Ters ışık olduğu için. Ha, gördün mü ucunu? Bak.
Hmm.
Evet. Yoktu ama.
Hadi bakalım böceksiz elma yiyeceğiz bu sene.
İnşallah. Kireçledik ya. İnşallah yeriz. Dur kuzum. Hadi bakalım. Dur kız. Çakal. Ay. Tamam vereceğim, gidin. Git git.
Bizim soğanlar, sarımsaklar da çıkıyor.
Hani.
Evde evde. Bak hepsi çıkıyor.
Kız bak hepsi.
Hey oralardan da.
Maşallah bunları sen diktin bak. Bunlar sarımsaktı değil mi? Önce sarımsak koyduk. Sonra soğan aldım ben.
Hatırlamıyorum.
Hatırlamıyor musun? Bakın.
Evet sarımsak.
Evet bunlar soğan. Soğanlar da pıtlamış. Aferin. Yap kahveyi, geliyorum. Hadi bakalım inşallah yiyeceğiz. Bir geleceğiz Türkiye'den kocaman olmuşlar. Ay. Kız nereden buldu bu kemiği?
Ben verdim.
Aa, ben de et verecektim onlara. Ay diyorum nereden buldu kemiği? Oturalım bakalım Leylüş'ümle. Bugün böyle. Relax. Dinleniyorum bugün. Ay akşamdan yemeğin olması ne güzel gerçekten. Pilavımı da yaptım. Allah. Bir de kızım salatalık alacak gelirken. Kendine de yoğurt alacakmış vegan. Anne cacık yapar mısın dedim, al kızım fazla al bize de yapayım. Bizim de yoğurdumuz var. Bir de cacık yaptık mı yanına. Oh mis mis. Leylüşüm de doyurdu ya şimdi. Ev ahalisini. <laughs> Rahat rahat oturacağız inşallah kararına kadar. Hiç umurumuzda değil.
Yarın da atlattık mı? Hazırız. Almadım.
Yola yola.
Almadım.
Tamam alma.
Niye?
Önce benimkini kullanırız. Sonra oradan alırız ha.
Oradan alalım. Bir de Türkiye Nescafe'sini deneyelim. Belki değişiktir.
Çok hafif.
Hafif. Hafif olsun. Bu yaştan sonra serte gerek yok. <laughs> Yaşlandık diye diye. Ay ama çok iş vardı. Ben çok yorgunum. Oh. Yoruldum bugün. Bugün çok çok fena yoruldum. Ya da bu şey psikolojik olarak olabilir. Son 2 gün ya böyle bekliyorsun ya tatil öncesi falan. O da olabilir. Hani böyle canım çalışmak istiyor ama olmuyor. <laughs> Yapıyorum yapıyorum böyle yavaş yavaş. Oh, toplayacağız. Şarj olup gideceğiz. İnşallah, şarj olup geleceğiz inşallah, <laughs> gideceğiz. Gidiyoruz geliyoruz, aman. Aman aman. Neyse. Oturalım bakalım şurada birazcık. Kuzum kuzum verdi annen. Hadi dağılışın. Oturduk kaldık. <laughs> Kalkamıyoruz. <laughs> Oturmakla kalmadık. Leylüş'üm <laughs> yattı. Bahçede. <laughs> Ay kız Leyluş telefonda suratına vuruyor ya böyle ışık gibi. <laughs> Ay şey öcü gibi oldu Leylüş'üm, öcü gibi. Kararıyor arkadaşlar. Saat 19.11. Kalkalım gidelim. <laughs> Bugünü burada bahçede kapatalım. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.